Kim benim şu an?
Evet, herkese selamünaleyküm. Arkadaş yağ tenekesi almış, onun videosunu çekeceğiz. Yağ tenekesi diyorum, alınmıyor. Biniyor adamlar C G'ye biniyor ona göre. Neyse canlar, bugün motor diyemiyorum buna, kusura bakmayın.
Pulsarı deldiği için motor diyemiyor.
Evet. Çocuk haklı, deliyor ama kendini. Evet canlar, bu mo <laughs> bu motorun tanıtımını tanıtımını yapacağız ve bakımını yapacağız. Arkadaşımız yeni motor sahibi oldu on yıl sonra. Evet. Ya keyfi görüyorsunuz şu rahatlığı. Videoya geçmeden önce like, beğeni atıyoruz. iki aydır, üç aydır yokum. Değil mi Vedat'cığım? Vedat neredesin? Ha. Evet, üç dört aydır yoktum. iki ay da olabilir. Tam hatırlamıyorum. O yüzden bol bol iki buçuk ay bol bol videoya beğeni atıyoruz. Şimdi motorun hem yağ bakımını hem genel bakımını yapacağız. Yapacak bir şey yok. Gün gelir teneke de temizleriz. Ah, kabullendi lan çocuk. <laughs> Vallahi kabullendi. Ya sen ezilme lan. Oğlum lan. Oğlum. Öpme. <laughs> Evet. Neyse videoya geçelim. Bol bol yorum beğeni bekliyorum. Tamam. Oğlum şu kaskı çıkar artık. Rezil kepaze ya. Çıkar lan.
Video değil olmaz.
Sana iyi basmışlar. Kafa salladı.
Bu motorlar çok güzel değil mi? Videosu var ya bunun, biliyor musun?
Ne var?
Video çekiyor adam bunun mesela. Boynuz takmış iki tane şey boynuzu böyle.
İşte. Nostalji.
Evet.
Neyse. Evet. Yağ alacağız. Gir içeri, gir içeri. Kolay gelsin. beş bin yüz yağ var mı? Yok. beş bin.
yedi bin var, yedi bin yüz var.
<clears throat> Evet.
Beni niye çekiyor?
yedi bin bilmem kaç yüz aldırdık ya.
Şunlara bir tek dikkat edelim arkadaşlar. Dolandırılmayın.
Sök at. Tamam arkadaşlar. Test etti. Tadına baksaydın oğlum.
Parmak.
Şş, tadına baksaydın.
Öte git ya.
<laughs> Buraya bak.
Dersin.
<laughs> Parçacı bura. <coughs> Girin hurra.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Ne yapacaksın?
<coughs> Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne alacağız? Zincir yağı. Kolay gelsin. Zincir yağı var mı?
Zincir yağı var mı?
Olmaz kanka. Al bunu. Bir tane de yağ, bir dört yüz dört mü var?
Ne ya istiyorsun?
Zincir yağı. Ya Allah'ım çöpe atacağım şimdi. <laughs> Gel bir gel gel. İçeride muhabbet ediyor.
Ben de benim motor yanmayı şey yapayım mı?
Neyi?
Bakımını yapayım mı?
Yap tabii. Yap kardeşim. Tamam.
Ama benimki yetkili servis kendi hallediyor bu işi.
Ha, telefon çalıyor. Kanka bu kadar. Sarı seni...
Evet arkadaşlar, yağda dolandırıldık. Burada üç yüzmüş aynısı.
Hayır kanka.
Yok öyle dedi.
Çakmadır.
Doğrudur.
Oğlum yedi bin yüzün üç yüz lira olduğu bir şey yok yani ülkede, biliyor musun? Ülkede öyle bir şey yok.
Demek ki bu beni...
Abi Google'a gir.
Hey Siri, Google'a gir.
Hayır lan girme. Video çekiyorum Siri. Bir bakalım arkadaşlar dolandırıldık mı?
Tamam.
Tam saçımı düzelt o zaman iki saniye. Bak ben utanıyorum mu kameradan? Hayır.
Bak adam utanmıyor.
E sen nasıl bir adamsın? Yakışıklı, karizmatik, benden daha yakışıklısın fiziğin yerine. Ya utanma ya.
Gö*** benziyor oğlum çocuk. Ya şaka yapıyorum ya, çok yakışıklı.
Kanka. Benim değil.
Evet arkadaşlar, Emre'cim yağlarını aldı. Evet, ne düşünüyorsun? Gel buraya.
altı yüz lira falan gitti, çok mu? Almışsın yüz altmış milyar motoru.
altı yüz çok evet.
Kaç?
altı yüz.
Neden çirkef oldu böyle?
Oğlum altı yüz liraya çok diyor. Oğlum altı yüz liraya su yok.
Gidelim suyu alalım. Nereden alalım? Tamam şimdi su alacağız.
<laughs> Radyatör suyu alacağız bir de. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> E şimdi radyatör suyunu alıyoruz. Ondan sonra biz bakıma geçeceğiz ama hava karardığı için bakımı yarın yapacağız. Mutlu musun?
Mutluyum.
Oyuncaklarını aldın.
Niye utanıyorsun?
Ya böyle de çekiyoruz ya. Bak.
Push operasyonu var. Çekmeyin, çekmeyin.
<laughs> Hayır.
Evet, antivirüs alıyoruz şu an.
İnşallah abi.
Emre, oyuncaklarını göstersene.
Al.
Hatalı sıfır olacak. Bu değil. Kardeşim Allah bereket versin, Allah razı olsun.
Antivirüsü versene be. <clears throat> Allah. Şöyle süper antifriz aldık petrol ofisinden.
Arkadaşlar buradan alın.
Dört mevsim üstün koruma diyor. Şurada kare kodu falan var. Herhalde çakma değildir. Üretim tarihi çok. Evet, iki gün geçti.
Tamam.
Bu kadar mı?
Oğlum ben niye görünüyorum? Kamerada git Emre'yi göster.
<laughs> İki gün geçti, granajları söktürüyoruz Emre'ye.
Burada bir yerde çek.
Evet, şu granajı sökecek ve altta radyatör e, su haznesi var. Yani basınç haznesi mi deniyor? E, radyatör suyunu da değiştirebiliriz. Direkt ya da hazneye su koyabiliriz. Radyatör suyu koyabiliriz.
Hı.
Valla bilmiyorum, açtıktan sonra bakacağız. Bir de yağını değiştireceğiz. Zincir yağını değiştireceğiz. Motorumuz bu. Şimdi ben motoru biraz tanıtayım size. Arkadaşımızın aldığı on yıl sonra baba parası aldığı motoru tanıtalım. Evet, C F Moto. Bildiğiniz gibi her yerde zaten videoları var bunun. Şu şekilde dolu dolu bir ekran.
Ekranda anlatmaya... Bunun kronikleri sürekli fan açması. Emre hiç hararet yaşadı mı kardeşim?
Hayır.
Ya yalan söyleme oğlum. Sahile giderken <laughs> sahile giderken motor yanıyordu ya.
Hararet birader. Yok öyle bir şey yok.
Neyse. Bunun kronikleri bir fan çok açıyor. Güzel yanları var. Debriyaj falan çok yumuşak. Vites falan geçişleri güzel diye biliyorum.
Ki.
Yani ekstra granaj sesi çok. Yani hem
Arası sana. Nerede?
<laughs> şurada. Bunların altına Emre sen ne koyacaktın kardeşim bunların altına? Sesler geçsin diye.
Sünger.
Sünger. Sadece sünger mi?
Ha.
Bulaşık süngeri mi?
Hayır.
Ne süngeri?
Adı neydi bunun ya?
Yalıtım. Arkadaşlar yalıtım malzemeleri var. Yünlü münlü oluyor. Var mı hiç motorda şu an? Yalıtım.
Var burada.
Şu tarafta var. Ses geliyor diye koymuşlar şu granajda. Yani granajların sesini kesmek için, birbirine titremesini engellemek için yalıtım malzemesi kullanılıyor. İşte süngerimsi, tüyümsü bir şey. Yani motorun bir sürü ee, şey olduğu için, incelemesi olduğu için öyle çok ahım şahım bir inceleme yapmayacağız. Tip olarak düzgün. Yani motorun poposu sahibinin poposuyla birebir çok güzel yani. De güzel motor. Evet arkadaşlar şu kadar parça söktük. Ee, şu radyatörün sıvısı. Şu radyatörden şu bir, iki, üç, şu üç vidayı söktükten sonra olduğu gibi akar. Şu radyatör sıvısı olduğu gibi akar. Bunu söktüğünüz gibi zaten bütün su akıyor. Hava boşluğu kalır falan diye korkmayın. Onu zaten motoru radyatör sıvısını koyduktan sonra çalıştır kapat çalıştır kapat. Bir üç sefer yaptıktan sonra falan e, büyük ihtimalle hava boşluğunu alıyor. E, bir litre kadar falan sanırım şey giriyor. Radyatör sıvısı genel. Zaten yağ falan üzerinde yazıyor. E, bir nokta üç normal. bir nokta dört filtreyi temizlersen komple bakım için bir nokta altı. Yani filtreyi sıfır değiştirirsen giren yağ değeri. Filtrenin değişimi ise şuradaki bir, iki, üç, şu üç vidayı söküyorsunuz. Şu üç vidayı söktükten sonra filtrenin değişimi oluyor. Bizim burada yapacağımız e, şu genleşme haznesi diye geçiyor. Şu genleşme haznesini boşaltacağız. Buna radyatör sıvısı koyacağız. Ya komple değiştirdik ve alyanımız yok. O yüzden komple değiştiremiyoruz. Şu üç alyan lazım. Ee, komple zaten hani kitapta yazdığı, büyük ihtimalle kitapçıkta yazdığı on bin kilometrede yazıyor diye biliyorum. Genelde on bin bakımında radyatör sıvısı komple değişiyor. Eğer ki buna normal su kullanırsanız kireçli su oluyor. Kireçli su ise e, arada şu boru aksamlarında kireçlenme yapıyor. Kireçlenme yapınca da yani kırılma, çatlama falan yapıyor. Kireç çabuk kırılmayı ve çatlamayı E, hızlandırıyor. O yüzden yani normal su kullanılmıyor. Bilginiz olsun, hani abi su, su koyayım. Su iş görür mü? Görür ama motorun ömrünü, yani radyatör bakımının ömrünü azaltır. Şu bir, iki, üç vidayı söküp buradaki su zaten direkt akıyor. Hatta şuradan çeltikleri açıp direkt akıtabilirsiniz. Şu üç vidayı açınca da direkt akabilir. Genleşme haznesindekini değiştireceğiz. Ondan sonra bir yağı değiştireceğiz. Canlar şimdi şurada ee, yani şurada iki tane yazı var. bir, iki. Minimum, maksimum. Bu yazılar ne anlama geliyor? Şimdi şu maksimum, şu maksimum seviyesi. Arkadaşlar bu maksimum seviyesini eğer ki doldurduğunuz radyatör sıvısı olur, antifriz olur, e, saf su olur. Eğer ki onu geçerse motor bloğundaki olan genleşme, buhar kapak kapalıyken e, kendini atamayacak. O yüzden blokta e, sızmalar olur. Genelde bunlarda tahliye borusu oluyor. Bunun tahliye borusu büyük ihtimalle ortalarda falandır. Tahliye borusundan atar. Ama bu sistem yüksek motorlarda daha verimli çalışıyor. Küçük motorlarda pek verimli çalışmıyor. O yüzden maksimum seviyesini geçmeniz mantıklı olmaz. Bunu gençler, bunu evde denememeniz lazım. Evde neden denemeyin size söyleyeyim tek tek. Canlar bunun tork anahtarıyla sıkılması lazım. Tork anahtarıyla sıkılmayınca bloğu çatlatabilirsiniz. Yani sıkarken e, çok gerize şey çok <laughs> anlamayan insanlar çok şey yapmış. E, bloğu çatlatmış. Blok çatlayabilir. Yani her motor için geçerli. Yani böyle çok aşırı ağım şahım sıkınca ya vida yalama yapar ya da bloğu çatlatır. Hani blok deyip geçmeyin. O yüzden sakın hani böyle kendine güvenmiyorsanız, böyle tereddütte kalıyorsanız verin tamircinize, o yapsın. Böyle basit bir şey değil yani, evde yapın diye söylüyoruz ama tork anahtarınızın olması lazım. Bizim tork anahtarımız yok ama bilinçli bir şekilde yapmaya çalışacağız. Heh. Tamam mı? Çiçekler şurada tapa. Bunu söküyoruz ve yağ akıyor. Akıyor yani bu şekilde böyle sola doğru akıyor. Biz altına bir hazne bulup e, halledeceğiz. Hava şartları biraz soğuk olduğu için biraz sıkıntılı sıkıntılı ilerliyoruz. O yüzden böyle parçalı bulutlu olabilir video. E, şunun altına mesela motorda koku yapar. Şunun altına böyle folyo molyo bir şey ya da poşet moşet bile koysanız motor soğukken sıkıntı olmaz. Yağ da soğukken değiştirseniz güzel olur. Şu tapayı çektiğimiz gibi içinden yağ fıçkıracak. Ondan sonra zaten yağ çıktıktan sonra bir nokta üç litre yakın bir yağ koyacağız. Motorun sol tarafında kalıyor. Yani tapa. Sağ tarafında koyuyorsun, sol tarafından boşaltıyorsun. İlk önce motorun sol tarafından boşaltıp biraz bekleyeceğiz ve ince bir detaylar var. Onları da göstereceğim. Genelde tamirciler falan uygulamaz bunu. Ee, o yüzden yani kendiniz yapsanız daha iyi olur.
Dediğim gibi hani böyle tereddütte kalıyorsanız böyle durumlarda genelde tamircinize götürmeniz daha doğru olur tamircinize. Heh. Evet arkadaşlar, poşeti koyduk. Ee, korumamızı aldık. Şimdi bu yağları kesinlikle doğaya salmıyoruz.
İçeriden Çinli çıkacak bir tane şimdi.
<laughs>
Ya çok kirli durmuyor mu lan? Bu ne abi?
Amına yağın içinden geçmişim birader. Siyah da geçmiş, bu kahverengi bir şeyler, değişik bir şeyler.
Şeyi de açsana kapağı.
Ha?
Kapağı açsana.
Açtım bile.
Ben kapağı vereceğim. Pense var mı sende? Açtın mı?
Açtım bile oğlum. Bu da sporcu adam mı? <laughs>
Tamam.
Kanka biraz bekleyeceksiniz bunu ama.
Tamam. Motorun içindeki yağ komple yüzüme tutma kanka şu. Motorun içindeki yağ komple boşalttık. Şimdi biraz
Eee.
yedi bin yüz yağımızı hop biraz koyuyoruz ki içerideki pis yağ alsın, boşalsın.
Oo.
O yanı çek.
Tabii tabii buraya çek.
Geliyor mu kardeşim?
Geliyor geliyor. Ver biraz daha. <laughs> Bedava herhalde.
Ee, fazla koyarsak veya eksik koyarsak ne olur? <clears throat> Ah, çok güzel. Fazla koyarsak e, contalardan taşar. Yani motorda yağ terlemesi oluşur. Oğlum arkadan dolaştın, inşallah arkayı çekmedim.
Böyle hata yapar.
Ee, bu şekilde saçma sapan koymak istemiyorsanız huni yardımıyla koyabilirsiniz. Şeydi, yavaş yavaş koyuyoruz biz. Bizi perişan etti yemin ederim bu havada ya. Bu benim arkadaşlar son bakımım. Yani bu bakımdan sonra kendi motorumun bakımını bile kendim yapmayacağım. Tövbe ediyorum bugünle birlikte. Çünkü hava çok soğuk. Bu bende bir şey olacak. Ne olacaktı lan? Teraji mi oluyor? Ne oluyor?
Ya bedava herhalde.
Tecrübe mi? Ne?
Yok oğlum, ne tecrübesi? Tecrübe bitti.
Ne ne demek istiyorsun anlamıyorsun ki sen şu an.
Aa, şey oluyor bende.
Dejavu yaşıyorum.
Ne dejavusu? Traji mi oluyor? Ne oluyordu lan?
Tırıcı değil lan. Tırıcı ne?
Neydi kanka?
Ya üç kişi birleştik bir şey yapamadıysa susun, boş verin kesin buraya.
Hayır buraya kesmiş. Ses ses. bir nokta üç yüz gram yağımızı koyduk. Hem, e, Vedat şu tapayı kapatır mısın?
Emre'cim tapayı verir misin?
Filtresiz bir nokta üç yüzü koyduk. Şimdi tek geriye kalan zincirimizi temizle ve güzelce yağlamak. Ondan sonra zaten motorun pek bir şeyi kalmıyor. Ee, bir de radyatör sıvısı var. Radyatör sıvısı zaten basit. Su ekleyeceğiz. Sporcu adam başka oluyor ya. Penseye falan ihtiyaç yok. Direkt kaslı kollarıyla. <laughs> Götümüz dondu soğuktan ya. Şimdi arkadaşımız da oradan tapayı sıkıyor. Fazla sıkma kanka. Bloğu çatlatma, değil mi?
Emre kardeşimiz yağını sıkıyor. Vedat kardeşimiz ise o mikrofon nerede ha? Vedat kardeşimiz de.
Sat sat.
Bu kadar mı?
Yeter ya.
İşte bu. Balata spreyi de sıksana. Balataları.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
İşte olay bundan ibaret. Balata spreyi, radyatör suyu.
Bunu buraya niye koymuşlar?
Rad ya yerlerini gösterdim zaten. Vallahi kötü bir yağmurlu güne denk geldiği için böyle detaylı detaylı çekemiyoruz. Elimiz ayağımız titriyor, ondan kusura bakmayın. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ya balata spreyleri zaten balata aralarına dikkat edip sıktıktan sonra pek bir önemi yok.
Bunu buraya mı sıkacağım?
Fakat araya sıkacağım ve balata sıkacağım. Ön zor da arka kolay. Balatayı da sıksana komple silindir şeklinde. Uzak sık biraz da. Şu madde. Çakmak diye girsene bir.
Aynen.
Orijinal mi diye karşı yapalım.
Evet. Ne kadar hızlı patlıyor.
Evet.
Diskle e, teker. Ha, tamam, okey.
Tamam. İkisi de dönüyor.
Jeton sonradan düştü değil mi? Hava çok soğuk.
Araya sıkmaya çalış da o zımbırtın. Hı.